Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız diyorum. Bugünkü konumuza geçiyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar şafak operasyonu. Yani Bitcoin sabah sessiz sedasız saat 6 ile 7 arasında herkesin böyle uykuda olduğu anda bir anda tak diye çakılıverdi arkadaşlar. Peki bunda korkmalı mıyız? Nasıl bir strateji işlemeliyiz? Bu düşüşün sebebi nedir? Ayı sezonuna mı giriyoruz? Ne yapmamız lazım? Bunların hepsine değineceğiz. Videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Yani belki bunlar size yani altcoin verildiği zaman ya da altcoin sepeti yaptığı zaman heyecanlı geliyor ama bunlar o zamanların altyapısı. O yüzden şu an anlatacaklarımı çok iyi bir şekilde dinleyin ki yarın öbür gün eğer şu an bir hataya düştüyseniz tekrar düşmeyin. Eğer ki dediklerime uyduysanız da ne kadar haklı olduğumuzu göreceğiniz bir video olacak arkadaşlar. Mutlaka izleyin sonuna kadar derim. Şimdi geçelim. Bitcoin neden düştü? Bitcoin'in zaten düşmesi gerekiyordu arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır, 1,5 aydır ben videolarımda Bitcoin'de sert bir geri çakılma, düşüş, geri çekilme olacak dedim. Dedim, dedim, dedim. Bu şu ana denk geldi. Ve bunun şeyini de söyledim size. Bitcoin 65 bini bulduğu zaman buradan geriye doğru çakılacak dedim. Fakat son bir haftada gelişen olaylar belki bir 70 bini daha görür oradan döner diye düşünüyordum ama olmadı. 65 binden birazcık böyle 62 binlere, 61 binlere sarkmalar, ondan sonra da sert çakılmalar gerçekleşti. Fakat bu çakılmalar ayı sezonunun emaresi midir? Söyleyeyim, değildir arkadaşlar. Neden değildir? Zaten şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bu ayı sezonuyla alakalı bir emare olsa zaten sabah saat 6 ile 7 arası olmaz. Şimdi zaman neden bu kadar önemli diyeceksiniz. Evet, önemli. Yani bu zaman aralığı bir tesadüf olamaz. Bunun tamamen ben future pozisyonlarının, marjinli kaldıraçlı pozisyonların patlatması olarak görüyorum. Sonuçta bu işlem borsalar da para kazanacak. Borsalar bizim aldığımız spot işlemlerden kazanmıyor ki. Bu kaldıraçlı marjinli future işlemlerinden kazanıyor. Bunları patlatacaklar. Bunların patlatmasının kaynağı olduğunu düşünüyorum ki zaten araştırmalara baktığımda 10 milyar dolar gibi bir para sadece bu bir anlık çakılmayla borsaların kasalarına girmiş mesela. Az para değil arkadaşlar bunlar, yani baktığınız zaman. Piyasa tamam 2 trilyon dolar bir işlem hacmi var ama 10 milyar dolar da hani şöyle bir anlık çakılmada cebe girecek para çok az para değil. Zaten akabininde bir anda yukarıya doğru toparladı. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Bir kere paniklememiz lazım. Sakin olacağız arkadaşlar. Sakin olacağız. Sakin olmanın temeli nereden geçiyor? Mantıklı işlemden. Bu mantıklı işlem nedir? Hep söylüyorum. Dilimde tüy bitti. Bakiye yönetimi artı Aldığınız coinleri hangi noktalardan aldınız? Aceleyle işleme girmek için almamanız. Bakiye yönetimi neydi arkadaşlar? Paranızı her zaman 3'e böleceksiniz. 1. İşlem için ayırdığınız para. İkinci, üçte bir, diğer üçte biri düşüşlerde, bu tarz sert düşüşlerde alttan toplamanız için. En son sigortanız diğer üçte biri de 50 bine iğne yattı mı? Buralardan toplamayı düşündünüz, topladınız. 50 binin arkana altına bir sarktı. Bir düşüş daha yaşadı. İşte orada en son paranız orada size sigorta olarak yansıyacak. Tabii stop koymayı kesinlikle unutmayın. Bu stop olayına da zaten çok fazla açıkçası inanmıyorum. Herkes stop koy, stop koy. Ben %90'ın stop koyduğuna inanmıyorum arkadaşlar şu an. Çünkü boğa sezonunda olduğumuz için eline attığın yükseldiği için kimse stopa koyup da o %10'undan bile vazgeçmiyor. Ama işte böyle durumlar olduğu zaman hele bir de bakiye yönetimi yapmadığı zaman stopun ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Şimdi dediğim gibi bunun ben ayı sezonun bir emaresi olduğunu düşünmüyorum. Bunun tamamen işlem, future işlemleri, kaldıraçlı işlemleri, stop patlatma operasyonu olduğunu düşünüyorum bunun. Piyasa toplayacaktır. Peki piyasanın toplaması için ne tarz, yani ne veriler lazım? Hangi direnç ve destek noktaları önemli? İlk etapta arkadaşlar biliyorsunuz bu noktalar çok uzak olduğumuz bir noktalar değil. Bundan 10 gün önce de zaten Bitcoin bu seviyedeydi. Yani sanki 6 aydır ilk defa buralara düşmüş gibi falan bir davranmanın bir anlamı yok. Zaten geçen hafta sonunda bile Bitcoin 57 binlerdeydi, 56 binlerdeydi. Yani buralardaydı zaten. Hani çok da fazla, yani biraz sakin davranalım. Bir anda Bitcoin 65 bine çıkması, buralardan 60 bin sonrasında 50 bine çakılması sanki bir anda ne oldu? Bitcoin %90 değer kaybetti muamelesi yapmaya hiç gerek yok. 58.400 bir yükselme direncimiz vardı biliyorsunuz. O tabi hani destek seviyesi aşağı doğru kaydığı için o 57.200 lira falan denk geliyor şu an. Onun üzerine attığımız takdirde tekrar 60.000 yolu açılacaktır. O önemli bir kere, bakın onu mutlaka takip edelim. Kapanışlarımızı mümkün olduğunca 55.400'ün altında yapmadığımız sürece bu 57.200 direncinin kırılması daha da kuvvetlenecektir. Aşağıda neye dikkat etmemiz lazım? Sırasıyla 52.500 53.000 aralığı buraya aşağı kırmaması ve en önemlisi 50.500 arkadaşlar. 50.500 bunun altında kapanış yaptığı takdirde Bitcoin 46.000 dolar seviyesine kadar inebilir. Ben çok ciddi düzeltmede bu 46.000 açıkçası düşünüyordum. Zaten çok uzun zamandır hani 46.000 düzeltmesi yapacaktır diye düşünüyordum. Şu an o 50.000'e bir iğne yaptı. 46'yı deneyecek mi? Bunu bir göreceğiz. Peki şu an 50.000'e iğneye attı. Yukarıya doğru toparladı. Her şey geçti mi?
Arkadaşlar şimdi bir ihtimal daha var. Her zaman ihtimalleri bir kenara yazın. Hepsini bir süzgeçten geçirelim. İkinci ihtimal şu. 50 bine iğne atıldı. Pozisyonlar kapatıldı. Tekrar alım yapıldı. Çıktı. 55 bin 56 binlerde sabahtan beri dolanıyor orada. Yaklaşık saat 7'den beri şu saate kadar 54-56 bin aralığında geziyor. Buralardan insanlara artık düşüşler bitti deyip buradan mal aldırıp tekrar 50 bine çakma ihtimali seçenekler içerisinde yer almakta ve kuvvetli bir ihtimal. Kesinlikle bunu unutmayın. Ben mesela yaptığım işlemi söyleyeyim. Ben buralardan şu an itibariyle alım yapma taraftarı değilim. Nakitim cebimde kalsın. Nakit para her zaman iyi paradır. Ama belli bir miktarını şöyle yaptım. Sabah baktım. İğne atmış. Nereye atmış? 50 bine atmış Bitcoin. Alacağım coinlere baktım. İsim vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an isim vermek sizi yanıltabilir. O yüzden şu an takip ettiğim coinlerin 50 bine indiğinde onların hangi dip seviyeye indiğine baktım ve o dip seviyesinin bir miktar üstüne alım emri koydum arkadaşlar ki ani çakılma, tekrar böyle bir iğne tarzında bir şey olursa onlara yetişemeyebiliriz ama alım emri verdiğimiz zaman tak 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 pozisyonlarımız alışa geçer. Daha sonradan bir tepki yükselişinde bile %20 %25 kazanma imkanımız olur düşüncesiyle. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi paniklemeyin. Kesinlikle paniklemeyin. Paniklenecek bir şey yok. Tamam, belki yükselişlere kapıldınız. Aldığınız coinler terse düştü. Stopta koymadınız. Ne yapacağım eyvah falan denecek bir durum yok. Bitcoin bunu zaten yapması gerekiyordu. Bundan sonrası zaten yükseliş olacak arkadaşlar. Yani ne oldu? Çıktı yeşili. Şimdi bir kırmızı inecek. Bunu şu an yapması Nisan ayı sonuna kadar ki kırmızı yeterli kalıp önümüzdeki ay yeşille de çıkabilir. Belki önümüzdeki ay da bu kırmızı da buralarda dolanabilir. Yani yine kırmızı açıp buralarda biraz seyredip daha sonra da yükselebilir. Ona bakacağız. Ama dediğim gibi şu an Bitcoin'in bu düzeltmeyi yapması aslında ilerisi için tedirginliğimizi üzerimizden atmak anlamına geliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani çünkü RSI %97'ye çıkmış bir Bitcoin'de acaba ne zaman düzeltme yapacak, ne zaman düzeltme yapacak diye diken üzerinde işlem yapmak en kötüsü. O yüzden bu düzeltmeleri fırsata çevirmemiz lazım. Bunun için de dediğim gibi en baştan beri bakiye yönetimi en kilit prensibidir bu işin.
Şimdi bana bazen geçen bir arkadaşımız yorumda şöyle bir şey yapmış. Abi işte bu izlenmeler niye düşük falan. Arkadaşlar çok önemli değil benim için izlenmeler. Yani mutlaka artacaktır. Çok önemli değil. Neden izlenmeler düşüktür? Çünkü ben kimseye 10x yapacak, 100x yapacak, uçacak, kaçacak, alın buradan bakın bu sizi zengin edecek demiyorum, demem de. Ben mümkün olduğunca kanaatkar bir şekilde gidiyorum. Çünkü benim hani ne derler, en sevdiğim atasözüdür yani. Damlaya damlaya göl olur arkadaşlar. Ben 10x'lerle 100x'lerle çok fazla uğraşmam. Ben alırım coin'imi ya da forex piyasası için konuşuyorum. Euro dolar paritesinden, altın paritesinden falan. %20'mi %25'imi gördüğüm zaman koyarım cebime. Az para değil arkadaşlar. 10.000 liralık bir işlemde %20, %25, 2,5 milyar para yapar. Haftada bir bu işlemi yaptığınız takdirde ayda 10.000 lira para yapar. İnsanlar asgari ücretle çalıştığı bir ülkede yaşıyoruz. Hani 10.000 lirayı beğenmediğimiz takdirde riski tercih edersek işte böyle bir şafak operasyonunda bütün gün ne yapacağım diye bütün pazarımız ziyan olur. O yüzden hiç gerek yok. Kanaatkar olun, şükredin. Kar marjınızı kendinizi tatmin edecek seviyede tutun. Zaten paranız yükseldikçe kar marjınız da otomatik yükselecek. Bugün 10.000 liralık işlem yapacak bir limitiniz varsa yarın 15.000 olacak. Öbür gün 20.000 olacak. Öbür gün 10.000 dolar olacak, 20.000 dolar olacak. Ama bu kademeli ve prensipli bir şekilde giderseniz olacak. Ama ben ne yapayım? Elon Musk tweet atmış. Hop Doge alalım. Hop 5'e katlasın. Tamam koy cebe. Bugün Doge alanlardan 10'unun 8'i zararda. Nasıl oluyor peki o? 5x yapan coin'de nasıl 10 kişiden 8 kişi zarar ediyor? Şimdi bu mantıksızlık değil mi? Yani o yüzden onun içinde başka işler var. Dediğim gibi prensipli olup gitmek lazım. Aksi takdirde yükselişlere ya da para hırsına, kazanç hırsına kapılırsanız 10x yapacak coin'den bile zarar edersiniz arkadaşlar. Sizin orada 10x yapacak coin'e girmeniz ya da şans eseri 5 katı, 6 katı, 10 katı paralar kazanmanız doğru işlem yaptığınız anlamına hiçbir zaman için gelmiyor. Doğru işlemin ilk prensibi sistemli çalışmak, kar marjınızı uygun seviyelerde tutmak, kanaatkar olmak, bozulması gerektiği yerde bozmak, uygun pozisyonda almak arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz işte bunun gibi böyle şafak operasyonunda Bitcoin'in çakılmasından sonra uykusuz bir pazar günü geçirmezsiniz. Ben sabah açıkçası kalktım.
Baktım, pozisyonlarımı aldım, vurdum kafamı, yattım tekrar. Hatta size bir video çekeyim, sabahleyin bir bırakayım diye düşündüm ama dedim gözlerim falan şiş, şimdi bu şekilde çıkmayayım. Öğleden sonra hem biraz daha o şeyler, piyasa sakinleşmiş olur. Daha sağlıklı bir yorum olur diye düşündüm. Yani durum bundan ibaret. Korkmayın, çok çekinilecek bir şey yok. Korkacağınız nokta 50 binin altı, hatta 46 binin altı korkacağınız nokta olsun arkadaşlar. Hani 50 bine kadar bir kere daha uğrayabilir. Çok da fazla tedirgin olmayın bu konuda. Bu olacak seçenekler arasında yer alan bir ihtimal arkadaşlar. Hayırlı pazarlar diyorum. Yani canınızı sıkmayın. Bu düşüş olması gereken bir düşüş. Beklenmedik bir düşüş değil. İlk önce onu şey yapın. Mantığınıza bir yerleştirin. Daha içiniz rahat işlem yaparsınız. Panikle işlem yapmayın. Paniklemeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.